Enerji içecekleri kalbi nasıl etkiler? Evet, 500 mililitre bir enerji içeceğinin içerisinde 75 miligram kadar kafein var. Bu da yaklaşık 2 fincan kahveye tekabül eder. Yüksek miktarda kafein aldığımız zaman nabzımız yükselir, kan basıncımız artar ve damarlarımız daralmaya başlar. Evet, ihtiyacımız olduğunda, biraz uyarılmaya, biraz yorgun olduğumuzda bu tarz içecekler belki kullanılabilir. Ama son zamanlarda yapılmış olan klinik bir çalışma göstermektedir ki özellikle iki büyük 500-501 litrelik enerji içeceği tüketildiği zaman EKG'mizde QT aralığımız uzayarak ritim bozukluklarının daha sık olduğunu görmekteyiz. Ayrıca bu etkinin sadece kafeinden değil, enerji içeceğinin içerisindeki taurin ve niasinin de bununla alakalı olduğu klinik çalışmalarla gösterilmiş. Özellikle burada şunu vurgulamak isterim ki enerji içecekleri alkolle karıştırıldığı zaman çok daha katastrofik sonuçlara sebep olabiliyor. Bu yüzden lütfen alkolle karıştırmamanızı öneririm. Ayrıca geçenlerde bir milli vücut geliştirici bir hastam vardı. Yüksek miktarda kafein içerikli antrenman öncesi performansını arttırmak için haplardan tüketmiş. Bunlar da yine ritim bozukluklarının son derece artmasına sebep oluyor. Kendisi ciddi bir ritim bozukluğuyla kliniğimize başvurdu. Başarılı bir şekilde tedavi edilerek taburcu edildi ama gerçekten yüksek dozda bu ilaçların kullanılması son derece riskli olabiliyor. O yüzden vurgulamak isterim ki enerji içeceklerini lütfen kıvamında tüketin, lütfen aşırıya kaçmayın.